İslâm dini ucuz insanların dini değil. Vatan sevdası da beleşçilerin davası değil. Dünyada insana layık olduğu değeri veren tek din İslam dinidir. O değerle buluşan insanlar mala, mülke, makama, mevkiye bakmadan yüce bir makam için insanlık adına ölümüne mücadele verirler. Neyin mücadelesini? Öksüzlerin, yetimlerin, mazlumların haklarının muhafaziyetini yaparlar. Ölürler, zalimlerle işbirliği yapmazlar. O da şehitlerimizin kanıdır. Bu şehitlerimiz Adem babamızdan bugüne kadar gelen sahabe-i kiram dahil, bu vatan evlatları dahil. Bugün Alanya'da 2018'de bir yer kuruluyor. Burası şehitlerin anısına, devlet millet bir oluyor. Adı vatansever olduğunu söyleyenler, adı Müslüman olduğunu söyleyenler, adı dünyayı kurtardığını söyleyenler bu haklarımızı alıyor, yeryüzüne zulüm yayıyor, bedelinde bu vatanın evlatlarının katliamını yapıyor. Ve size bir şey söyleyeyim. Bu ülkeye ve dünyaya bu tahribatı bilerek veren AK Parti yönetimi, şeyhleri ve en korkuncu MHP'li ve ülkücü olduğunu söyleyenler, düşünün, vatanseverleri vatansever olduğunu söyleyenler katletti. Tarih boyunca. Müslüman olduğunu söyleyip şov yapanlar da gerçek Müslümanların katliamını yaptığı dünya genelinde din adamları, bilim adamları tespit edip bu ülkeye gelecek. Çok mu kâr ettiniz? 2008'de söylüyordum. Bütün dünya çöktüğünde dünya genelinde din adamları, bilim adamları bu hakikati ortaya çıkarmadan bu ülkede çıkarın, dünya çöktüğünde, aksi takdirde bu ülkeyi tarihten silerler. Cenab-ı Allah'la oyun oynanır mı? Kuş kadar beyniniz yok, aklınızca Cenab-ı Allah'la oyun oynuyorsun. Bizim haklarımızı ele geçiriyor, zulüm yayıyorsunuz. Ve şimdi de zulmün aslı hepinizi bulacağını bildiğiniz halde hala seyrediyorsunuz.